Eğer Merkez Bankası Başkanı olmayıp yurt dışında bir şirkette danışmanlık yapsaydı bu kadar, belki daha da fazlasını alacaktı Fatih Karahan. Karahan'ın maaşı 600 bin liraya geçmiş, yani Allah bereket versin. Dediğim gibi bir eleştirim yok. Çünkü dünyada da merkez bankaları başkanları böyle maaş alıyorlar. Fakat o ülkelerde bizimki gibi gelir uçurumu yok. Bakın size bir hesap yapayım. Şimdi Merkez Bankası faizi %47,5 olarak açıkladı. Şu an bankalardaki mevduat faizi de bu orana eşit. Eğer Fatih Bey tasarruf yapayım der, bir aylık maaşını bankaya 32 günlüğüne faize koyarsa ne kadar kazanır sizce? %10'luk stopaj kesintisiyle tam 22.488 lira, yani bir asgari ücret kadar. Türkiye'nin kasasının başında oturan bir ismin bu maaşı almasında bir gariplik yok dediğim gibi, ama asıl problem bizde gelir uçurumunun bu kadar fazla olması, asgari ücretli sayısının bu kadar çok olması. Sonuçta bir ülkede eğer yüksek dereceli bir bürokratın maaşının aylık faiziyle bir asgari ücretli bir ay boyunca geçinmeye çalışıyorsa o ülkede gelir adaleti problemi var demektir. Şimdi bir yandan